Hepinize merhaba arkadaşlar, Süper Oyuncular'dan ben Emre. Minecraft Survival ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hemen başlıyoruz. Tekrardan kaldığımız yerden hiçbir şey yapmadım. Dediğim gibi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hiçbir şey yok yani açıkçası, yaptım ettim ettim. Öyle. Ee, evet, gene başlamada sorun olan bu sefer o kadar sürmez. Evet. Ee, en son yün bulmuştuk galiba, aynen. Şimdi artık gidip evimizi yapabiliriz. Evet. Hala çalışıyor mu hepsi ona göre. Ee, şu düz bir alanı yapmayı düşünüyorum. Hemen, pardon, gene yanlış yaptık. X ve basalım. Ee, aslında şu taraflar değil mi? Aynen, o taraf düz alanlar var. Madem oraya gidelim biz. Çünkü daha iyi olacak orada mesela bereketli ağaçları falan yapınca ee, şey olacak. Güzel olabilir yani. Ondan diyorum. Ee, koyunlar var, koyunlar falan. Bu arada acıkmışız. Ha, en son etimiz gitmiş değil mi? Bizim ironlarımız ha pişmiş. Tamam. Korktum lan, ne oluyor dedim. Nerede lan bizim ironlar? Of, kasıyor. Kasıyor. Evet, düşündüğüm gibi. Ee, şurada madenimiz var. Maden ihtiyacımız olur mu bilmiyorum. Ee, daha bu bereketli ağaçlar için neler toplayacağız ya? Oho, diamond, bir tane diamond bulmak lazım zorunlu. Yoksa yapamıyoruz. Yapamıyoruz yani onu. Evet. Düz olan iyi. Burayı bir açalım. Hiç ağaç yok. Sorun o. Karşıda var ağaç. Ama biz burayı da ağaçlandırırız, merak etmeyin. Tamam. Öf. Bazen Game Mode'dan e, yeni bir şey için, mesela Minecraft evin yaptığı gibi arkadaşlar. <clears throat> Bir saniye. Minecraft evin yaptığı gibi mesela böyle yeni bir mod yükleyeceğim. E, bunu göstermek için de özel bir alan gerekli. Onu Game Mode'dan yapıp size gösterip tekrar sonra bozabilirim yani. Bu olabilir. Bu arada bunun sesi çok mu fazla? Bana fazla geliyor ama. Şöyle hepsini şöyle şöyle. Ha, bunu yüksek yapalım.
Ha, düşman yaratıklar önemli zaten, önemli olan. Mürekkepten indir. Şöyle. Az olursa yükseltirim. Heh, şöyle ya. Çok fazla geliyordu ya. Şimdi çok az geliyor. Neyse. Bir daha yapacağım ayarlarımı. Çok özür dilerim bu arada. Şöyle sekiz. Heh. İyi böyle. Tamam, okey. Şunu tohumları alalım. Ve nasıl bir ev yapacağımı planlamadım. Bakacağız, göreceğiz. Ve ulan şöyle. Ha, kırk dört tane. İyi. Şurası benim odam olsun. Bir de şuradan yapalım. Orası her yeri olacak da. Beyaz. Tamam. Şu kadar büyüklük yeter. Evet, beyaz oduna ihtiyacımız var. Evimizin girişi burası olsun. Burada böyle crafting table, odun, modun. Ee, okey. Burası olacak derken hani burası bir büyük. Büyük büyük. Aa. Abi et yok ya. Arkadaşlar game mode'dan alayım mı? Yoksa öleceğiz yani. Doğrusu ölmeyiz de. O zaman buraya evimiz diyelim. Şuraya ortaya. Öyle. C. Evimiz. Evimiz. Rengi ne olsun? Niye illa yeşil oluyor? Ha, ben mavi severim. Yok, açık mavi değil. Şu maviyi severim. Şu. Aynen. Au, yanlış yaptık ya. Okey. Buradan biraz aç. Ee, bir evimiz. Evimiz. Okey. Oh. Ölmeye başladık. Of, bir sen eksiktin ya.
Bu arada ben şeyi açmayı unutmuşum ya. Neydi o? Paketi. Kaynak paketi. Ya uf, dokunsa biri öleceğiz ya. Şey modu nasıl oluyor arkadaşlar ya? Size sorayım ben. Dur lan, R'ye bastık. Dörde basacağız. Şey modu. Aklıma gelirse söyleyeceğim. Oh, yine girdik ya. Baştan yine çok şey yapacağız ya. <clears throat> Şöyle. Sesim birazdan net geliyordur umarım. Doğrusu bir dakika ya. Ha, bu buradaymış. Affedersiniz ses geldiyse. Ee, şimdi hızlı koşmaya çalışıyorum da koşamıyorum. Oo. Hmm. Görünürde iron yok. Şurada var. Evet. Burada var. Alırım. Aç gözümü. Ya o değil de. Abi adam akıllı et yok ya. Ee, Minecraft evinden mülayim mod <laughs> mülayim modunu indirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Çünkü güzel bir mod, yüzmekte falan filan. Bir de koşusunda. Onu bir şey yapalım. İndireceğim açıkçası. Ee, ah tavuklar güzel ya. İyi tavuk, iyi tavuk, iyi. Yallah. Hoppa. Kodum öldü lan. Ay ne güzel. Kodum ölüyor. Oo eyvah. Eyvah. Akşam oluyor, ben daha ev yapamadım. Bu sefer yapmama gerek yok ya. Kal aşağı. Tamam. Şuraya şey. Şurayı. Toprakla kapat. Tamam. Crafting table. Şöyle hatırladığıma göre. Aynen. Oha bir yapmışlar. Tabi burada varmış. Tamam, yatağımıza vardık. Oh, güzelce yattık. <clears throat> Huy. Tamam. Aa, gelmişken şey de yapalım hatta. Şurada. Hop hop.
Aslında üç tanesi bana yetmeyecek de. Yani hani ev yetmeyecek de. Ondan hemen bize bir şeyler lazım. İlk defa böyle açlık çekiyorum yani. Bir Minecraft'ta. Ama sadece beyaz renk geçecektim ama. Evet. Aa, beşinci leveliz. Güzel, rahat. O envanterimiz öldüğümüze gitmiyor. Onu kuracağım arkadaşlar. Tabii o mod mu artık yoksa bir yazı mı artık bilmiyorum hani. Komutlar yerinden. Eğer yazıysa işimiz çok kolay. Onu bir öğreneceğim ben. Bilmiyorum çünkü şu anda nasıl bir şey olduğunu. Onu öğrenirsem iyi olacak. Çünkü ha, bildiğimiz game modlu survival'da yani açıkçası envanterinin gitmesi böyle kötü gözükür. Bana göre. Bu herhalde şeyin karışımıyla aynı ya. Kırımı yani. Ee, Diamond şeyle, kazmayla, pickaxe'le e, obsidyen kazımı gibi bir yavaşlık sağlıyor herhalde bu. Timber modu o kötü olmuş. Hex'te yoktu galiba bu. Ben hatırlamıyorum. Hex'te hızlı hızlı kesebiliyorduk. Evet. Ee, dönüştürelim bir şunları. Oh. Belki yeter. Biraz da normal ağaç keseyim mi ya da sonuç keserik ya. Aa, benim elmam varmış. Daha yeni çıkmış herhalde. Bakayım. Ayı doymadı ya. Heh, şimdi oldu. Dur, dur yavaş gideyim ya. Acelem yok. Hiçbir yerde de şey bulamıyoruz yani. O derece. Hadi bakalım ya. Boşuna zaman kaybı aslında bu ya. Böyle yapması bence. Bir şey karar verdim arkadaşlar. Artık dakikaya sürekli bakıp durmayacağım ya. Gerek yok. Doğrusu bakarım ben gene de. Huyumdur ama. Şey yani çoğunlukla artık kafaya göre takılacağım. Böyle kafam estiğinde kapatacağım. Böyle daha güzel oluyor çünkü arada bir bakmak kötü yani. Hani. Gene altımıza mağara var arkadaşlar. Ben çok güzel yerler seçiyorum bildiğiniz gibi.
Buna dokunabiliyor muyuz? Ee? Aa, ne yapıyorum ben ya? Boş boşuna şeylerle uğraşıyorum. Kum, toprak pardon. Tamam. Hadi ya. Bunları böyle böyle. Hala bu kapanacak. Kötü bir yere koymuşuz onu. Ve gene yapmayacak. Böyle bir koyalım altımızda. Aynen. Güzel. Şimdi bu saçma olmuş. Burası yok. Ne oluyor lan dışarıda? Kediler çiftleşiyorlar. Ha doğru, Mart ayındayız. Kedi kediye paylaşamadı. <laughs> İyi var daha iki altmış dörtlük var. Bir de yirmi tane dönüştürülmemiş var galiba. İyi ya. İkinci günden, ikinci bölümden de evimiz hazırlandı mı? Üçüncü bölüm maden yaptık mı? Önemli olan diamond bulabilmek. Diamond bulursak şey zaten kolay.
Ee, gerisi kolay yani. Kolay. Tabi acele yok. Ben dediğim gibi ilk şeyde dediğim gibi acelem yok. Yavaş yavaş sindire sindire oynuyorum ben. Oyunu hiç bitirdiğim olmadı. Ama inşallah bir şeyler bir şeyler yaptım çünkü. Ee, olmadı arkadaşlar, videonun artık video dışında ben bu ağaç kesimini falan yapayım. Videoda boşuna zamanınız gitmesin hem. Olur mu? Aha, bir daha çıktı. O da ölecek. Evet. Evet. Aha, ölmedi hala. Ölmedi hala. Bir son vuruş biz yapalım hadi. Yallah. Evet, dokun hadi. Kendi ölecek olur, boşver. Ah, ana para parça oldu lan. Ona bir efekt ekleseler daha iyi olurmuş. Böyle yanmış sanki. Yanmış ceset gibi yapsalar daha güzel olurmuş. Ya da evinin girişini buraya mı yapsak ki? İki giriş yaparım. Bir girişi buraya, bir girişi oraya yaparım. Bir basamak daha çıkalım. Üstü gene slablerle mi kapatsak ya? O zaman arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Zaten on yedi dakika olmuş yani, boşuna zaman kaybı yaşadık. Videoyu durdurayım. Sonra devam edelim. Okey. Evet arkadaşlar, döndüm bir saniye. Tamam. <clears throat> Yaptım arkadaşlar evimizi. Evimiz bayağı güzel oldu açıkçası. Buraya bir tane daha koydum çünkü bunda görünmekte zorlanıyordu falan yani. Ee, böyle chestlerimizi koydum. Şöyle şekil şekil yaptım. Ee, diğer evimize benzedi biraz ama biraz daha değişik oldu diyebiliriz. Yatak için yer bulamadım. Ee, ileride belki şuradan bir giriş yapabiliriz. Şuradan iki, iki kişilik yani giriş yapabiliriz. Buradan arka çıkışımız var. Buraları da o bereketli ağaçları dikeceğim.
Ve de e, arkası da böyle işte dışı. Üstünü de bunlarla kapatmayı düşünüyorum. E, bir de şöyle göstereyim size ben. <clears throat> Evet. Pardon. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar hani orada e, ilk olarak sadece geceleri uyarabilirsiniz diyor gördüğünüz gibi yukarıda. Sonra aşağısında W yazılmış. Sonra yüksekten düştüm arkadaşlar. Ee, onları ayırabilmek için de oyun modunu değiştirdim. Game Mode biri aldım. Hemen koşup yani hiçbir şeyim kaybolmasın diye koşup onları aldım. Herhangi bir şey almadım. Ee, e, oyun kuralları derken de Keep Inventory yaptım arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ee, o kadar. Ee, Iron demir baltayı da şeyden yaptım arkadaşlar. Hani hızlı daha hızlı yapayım da daha çabuk bitsin diye şey yaptım. Şimdi de e, chest'leri düzenleme geldi. Ee, kal altı tane diğeri gibi chest var. Diğerindekiler e, bir yeri neydi o? Moblardan düşenler. Şöyle. Böyle. Şöyle yani. Ee, zombiler. Bir dakika şunu şöyle koyalım. Ee, bu, bu sayılmaz. Bu bununla beraber olacak. Tamam. Ee, burası envanter. Burası e, şeyler olacak. Madenler olacak. Madenler olarak ironlarımızı koyabiliriz o zaman. Burası envanter olarak bunu koyabiliriz. Ee, buraya tahtalar, e, taht şeyler, adını unuttum. Taşlar. Ee, altından olmaz. İşte öyle öyle yapacağım. Belki iki tane taht, böyle iki tane, aa, boş verin. İşte envanter. Ee, sonra şey gereksiz şeyler yerine de bunu koyabilirim. Hani şey derken bloklar. Ha bu arada şunları da e, üç tane şeyimiz var. Oo, nasıl yapacağız ki onu ya? Neyse bunu buraya koyalım. Şunu bunu böyle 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 sonra hop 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 hop. Tamam bu kalsın. Bunu buraya at. Bunu buraya at. Bunu buraya at. Buraya buraya at. Hop. Bunu buraya at. Okey. Ee, bir yandan da onlar olsun. Ee, demir cevheri. Bunu demirin oraya koyabiliriz aslında. Aynen. Onu bu tarafa doğru koyalım böyle. Ağaçlarımız o envanter bölümünde oluyordu galiba. Değil mi? Yo hayır. Şurada oluyordu o. Böyle yapılan şeyler oluyordu. Şöyle şöyle yapıyorduk galiba. Tabi bunu onu yok. Şu şöyle. Slab'ler böyle. Ee, şöyle koyalım. Şurada yemekler.
Yemekler. Mob, e, zararsız moblardan düşenler. Şuradakiler şöyle fidanlar. Şuradakiler de fidanları şöyle koyalım. Bunlar da tohumlar işte. Aa, moblardan düşen şurasıydı. Şöyle örümcek şeyleri. Kömürümüz. Yok, kömür burada. Al, e, altın, diamond, kömür. Redstone, e, lapis, zümrüt. Aynen. <clears throat> Çok güzel. Her şeyimiz şimdilik ayarlı. Şuradan da şöyle şey olur. Şurada kumları koyuyorduk ve çakılları koyuyorduk. Evet. E, evimiz de böyle oldu arkadaşlar. Güzel oldu. Kötü değil. E, ileride şurayı şey yaparım. Belki ben video değilken yaparım. Belki videodayken yaparım. Belli olmaz. Tabii orası görüntü göz bozukluğu olur yani diye düşünüyorum. Bakacağız. Fark etmez. Ee, aslında aynı hesabı geliyor değil mi? O da öyleydi. Aynen. Hatta yavaş yavaş başlayalım bile diyebilirim. Elimizde malzeme var zaten. Şuraları kıracağız sadece. Şuraları komple. Evet. Tamam. Ee, pardon. Burası şunlardan olacak. Okey. Şuraları da alacağız. Dediğim gibi yetmedi. Neyse, ben onu video dışındayken yaparım o zaman. Ee, şuradan. Pardon. Şöyle. Ya of. İki tane. Şöyle. Okey, tam dört tane. Güzel. Şöyle. Okey, onu da ayarlamış olduk. Evimiz artık daha değişik oldu. Bu da güzel oldu evimiz. Ee, üst taraf yine slap, slaplerden yaptım. Ee, diyecek bir şeyim kalmadı artık arkadaşlar. Ee, ne yapalım? Elveda diyeceğiz, ne diyeceğiz?
Evimizde artık böyle güzel bir görüntüsü oldu. Bir dahaki bölüm maden yapacağız arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ee, Allah'ım çıktık ya. Heh. Bir dahaki bölüm maden yapacağız. Ee, onu da söylemiş olayım. O zaman şöyle bitirelim. Ya da bunu böyle bitirelim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakıyoruz. Bay bay.